Aha. Ay hayatımı kurtardın. Hayır. Nice. Ne yapacağız?
Ne mi yapacağız?
Bunlar bunlar beni kekliyor kanka.
Bana sal, bana sal, bana sal, bana sal, bana sal. Bana sal. Merhabalar arkadaşlar.
Burki.
Kanalıma hoş geldiniz bugün. Arenada.
Burki fensi buldum bir tane Burki.
Ay senin.
<laughs> Mevsim sonbahar diyor oğlum. Hayır ya.
Lan İso seslene.
Ha. Aa, desene onun başladı diye.
Ne aldın?
Bilmiyorum ne verdi.
Ultin mühürlenir. Tamam, sıkıntı yok. Oha, iyileştirme gücüm.
Bul
Yetenek hasarım mı? Allah seni kahretmeye. En çöpü olanı gelmiş.
Ne oldu? <laughs> Ya yemedim onu ya. Sen nesin ya? Ah. Ah.
Ben bir eklenti alsaymışım bayağı şey yapacakmışız yani. Yoracakmışız adamları.
Evet.
Sende item, sende item de yok.
Ben ne aldım demin onu bilmiyorum ya.
İtem yok. Hiçbir bok yok.
Hiçbir. Nereye gidiyoruz? Ha?
Tabii ben Trundle'a gidiyorum.
Ne o? Trundle ne oluyor?
Efsane ve eşyaları kitleme.
Niye lan?
He?
Niye?
Benim aldığım eklenti ne baba? Ben onu bilmiyorum. Ne diyormuş?
Ultini kullanamıyorsun.
Hiç.
Hiç.
Ee, ne olacak şimdi?
Boş boşuna verme yani ultiyi.
Asigome.
Aa, biz mi seçildik lan?
Ne ya? <laughs> Biz mi gelmiş?
<laughs> Evet. İtem al, item al. <laughs> Bak çıldırdı bak, hepsi çıldırdı.
Kızdınız mı kardeş? Oh Rammus.
Sen ne yapıyorsun manyak? Gitme üstlerine git, şu cana git. Neyse tamam, alttakinde kal sen.
Lan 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 lan. Yemedim.
Güzel.
Gel gel sağ burada kal. Aha. Helal. Aha. Bana geliyor. Ona buradan bir W salladım.
Ben yanındayım.
Öldüm ben kanka.
Sen de mi?
Lan! <laughs> Kaldım burada kanka. Açılmadı.
Ultiyi verme boşuna.
Vermedim vermedim. Ne geldi? Eli saldırı hızı. Kraliçenin ne? Kral Kara çelik peçe. Pençe. Eli saldırı hızı zırh. Zırh mı? Bu ne oğlum ya? Aha.
Aha.
Geldi.
Geldi.
Bak ne geldi bak.
Uuu.
Orran bedeli geldi. Kite. O ne güzel kite atıyor lan. Oha. Bayağı iyi lan.
İyi.
Eee. Ne o? Kyle artı tıklarım.
Kanka.
Heh.
Canavar bir tane ha.
Ben öldüm ya. Kanka bayağı vurdum ama gider ayak. Kaldırsın sen beni. Helal oğlum. Oy çok vurdu. Helal oğlum.
Oh, kardeşim. Eski Yasuo mainlerde kim kaldı? Kaldırayım seni.
Peki kaldır. Peki Yone'nin kılıcının üstüne oturabilir misin? İkisini ama birleştireceğim.
Ha. İkisinin. Oğlum bir, öte, bir tanesi şey lan.
<laughs> Aha bu da burada abartma diye.
Eli.
<laughs> Tek olur yani öyle mi?
<laughs>
<laughs> Herhalde.
Kanka bak kılıç çok elinde farkındaysan. Kemençe var. Kemençe çalıyor bu.
<laughs> Kanka o daha tehlikeli bence. Hadi kılıçlar neyse yarar atar da kemençe zorlar biraz da. <laughs> Ben niye item alamıyorum? Abi bütün itemler mi kilitli?
Tabii canım.
Peki şey alabiliyoruz mu? Nişancı eşyası efsanevi şey. Random veren.
Alırsın.
İtem alabilirim yani değil mi?
Tabii canım iki bin alacaksın işte.
He. Oh tahsiller geldi. Yoksa fani hatıratı mı tahsiller mi?
Oo iyi.
Çabuk söyle.
Aa fani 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 fani. Bir daha denk gelmeyebilir o.
Nice.
Şimdi
Kim geldi? Renekton artı. Öbürü kim lan?
Garen.
Garen. Kanka yük kasarsa
Döndüm ben canları toplamaya. Ölmezsin değil mi?
sanırım öleceğim. Ama bayağı vurdum kanka ya.
Hiç sıkıntı değil kardeşim.
Öyle. <clears throat> Oğlum adam C C komasına soktu beni.
Bakayım aynen şimdi. Neyse şimdi ben bir tane daha prizmatik eşya alacağım kanka. <laughs>
Sen dört K dört A aa, killleri toplar ondan mı?
Evet.
Ben de hiç ulti vermiyorum. Ne geldi? En yakın dürbünlü silahlar. Yakın dövüşçüysen iki yüz elli, menzili de yüz elli saldırı menzili kazanırsın mı?
Ne?
Bir rakip hasar vermek yani geç. Uzaktan hasar verdiğin şampiyonlar otomatik olarak bir isabet dalgası gönderirsin diyor. Hangisi şimdi? Hadi bakalım.
Hmm.
Menzil mi? Şey bence menzil ya ver. Ay range'e bak.
Aynen.
<laughs> Q açınca Allah olacağım. <laughs>
Ben her beş kilde bir kanka prizmatik alıyorum.
Oo. Oha. Ben öldüm.
Sen mi öldün? Ben öldüm. Canavar.
Vuramadım. Tıklıyorum tıklıyorum yürüyor üstüne bu çocuğu.
Kanka Smolder var ya.
Smolder ne kadar vurdu bize? Çok vurmamış da.
E, iki bin otuz vurmuş kanka bana.
Bana şey iki bin yüz elli vurmuş.
Q'suyla bir buçuk K vurmuş. Nasıl?
Kanka bak range'im bak şuradan şuradan şuraya kadardı Q'yu açınca. Adama vurayım dedi, bir baktım adam üstüme seninle beraber geliyor. Rav diye. Sonrası yok bende zaten. Artık adamlar bize çok bilenmiş demek.
<laughs>
Adamların eşyalarını sattık amına koyayım.
Çıldırdılar, fıttırdılar, neşter çıkardılar, nereden çıkardılar sonra. Kalista Skarner. Oo.
Ah. bin beş yüz oldu. Neyse. Aha, mahvolmuş alayım mı?
Vermiyor ya. Mahvolmuş mu?
He.
Öyle çok bir tank yok ya.
Başka da bir şey yok kanka. Civa var. Marmetius var.
Hmm.
Sadece mahvolmuş aldım ya. Okey, mahvolmuş.
E, al al.
Bak. Ta şuradan şu an şu an Q ile Renekton'a vurabiliyorum buradan.
<laughs> Ben de vurabiliyorum bak.
<laughs> Oha oha ne oluyor? Gördün mü hareketi?
Efendim kardeşim.
Helal olsun.
Söyle.
Sen mantık ne yaptı o?
Hı? Anlamadım.
Eski Fiora Q'su attı o.
Adam bana tutuştur bitkinlik attı oğlum.
Hayır, Skarner eski Fiora Q'su attı kardeşim.
E, tamam, kıl, tamam kılıç felçi var.
Şey ultisi attı.
Kılıç felçi var işte adam.
He?
Rün almış işte kılıç var.
O mu?
Tabii.
Çocuk. Gördüğüm gibi tanıdım.
<laughs> Gördüğün gibi tanıdın mı?
Unutulur mu? Mu?
Q Q Q. Or- bir oradayım bir buradayım.
Bak kanka, range'im ta şurada bak.
Ama gidiyorsun adamların götüne giriyorsun hala.
<laughs> Girmiyor. O adam köpek gibi geliyor üstüme.
<laughs> Ay! Onu da alıyordu az daha.
Oğlum benim M S'im de çok lan. M S'e bak. yüz on üç M S var bende. Navori mahvolmuş mana veren. Hangisi? Hadi bir tane zarladım random. Yuntal mı Navori mi? Çabuk.
Yuntal mı Naori mi?
Koko. He.
Yuntal, Yuntal al. Ben bütün parayla şey alacağım kanka artık.
Ay ay ne oluyor lan bana? Wow. <clears throat> Ah giremedim.
Ne?
Oha. Hmm, adamlar yok oldu. Drakları varmış kanka.
Hmm, ben bayağı vurdum da.
Evet.
Sana atlayacaklarını düşünerek senin üstüne ulti attım, ikisi de yedi.
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Bakalım ne kadarmış. Yok lan sekizmiş şu anda. Ha, yedi dokuz yüz. Ha. Çok yaşa. Adamlar bilendi bize. Normal birader.
Oy.
Adamların eşyalarını aldık.
İstedikleri kadar bilensinler kardeşim.
Nereye gidiyoruz? He?
Önce saldırmak seni güçlendirir diyor. Ama adamlar önce saldırıyor. Gel gel Riven'a gel.
Yok lan yok, ben şeye vururum. Riven'a mı gidelim hadi.
Neyse dur.
Yürüyemedim. Şimdi o da git çıkar bana.
Ee,
Gene menzil aldım kanka ben.
hı,
<laughs> Kanka menzile bak şimdi nereden vuracağım. Nereden vurduğuma bak.
hı. Bir zahmet kanka ilk vuruş sen yap. <laughs>
<laughs> Yaklaşırsam direkt ulti atar bunlar.
Heh.
Ultisini aldım.
Tamam, tamam. Aha. Ay hayatımı kurtardın. Hayır. Nice. <laughs>
Bir,
Buradan. Burası yaradı bize.
bir, bir kill daha aldım mı bir prizmatik eşya da alıyorum. Ben bütün parayla kanka şey alıyorum. Örs, örs alıyorum.
Eh. Helal lan orası.
İtem almıyorum ben. Satacağım çünkü ileride.
Ha sen şey, item full şeyden mi geliyor?
Tabii tabii prizmatik yumurtadan geliyor.
Vay sekiz tane örsün olmuş oğlum. Ya bayağı taşaklı olacağım o zaman.
Tabii canım.
İnşallah. Maşallah.
Şu an yetmiş bir büyü direnci, yüz beş saldırı hızı, altmış altı kritik vuruş ihtimali, yirmi beş kritik vuruş hasarı, otuz da zırh veriyor.
Hadi bir item daha. Kana susamış civa. Hangisi? Her kana susamış ver ya. Aa dur, bot satalım, item daha alabiliyormuşuz.
Ben hiç tamamlıyorum.
Ben şuradan çalışıyorum kanka kuklaya.
Gwen.
Menzilim nerede yazıyor benim lan?
Bilmiyorum.
Kim var?
Gwen'le Kyle.
Bunlar sakat.
Çalış.
Dur, korkuyorum.
Arkadaki can al.
Bana geliyor Gwen. Kanka bir canı var.
Şöyle mi?
Helal. Aynen keke.
Bak şimdi bak şimdi bak.
Ee, ben ne harcayacağım, ulti de açamam. Ben ne satacağım oğlum? Ha yo, şey alacağız değil mi? Tamam. Kritik vuruş, saldırı hızı. Oy saldırı hızı ver. Ver bir tane daha.
<laughs> Kanka on üç oldu. Örs.
Bende daha dört. Tamam şey de aldım ben.
Aha.
Fırtına biçen.
Ulan ya. Niye biz oturuyoruz? Başkası otursaydı.
Aa!
Benim kill almam lazımdı.
Abi rengarlar sıkıntı bize ya. Ha, bak gene attı kılıç dansını.
Hı?
Kanka onları kesemezsin sen be. Boş o iş. Yaş o iş geç.
Güven kesiyor kanka, güven çok iyi.
Oğlum Rengar'ı Allah gibi vuruyor ama. Şeye bakıyorum ben ya.
Ha Kalist. Hı.
Kalistalara bakın. Kalista ne kadar hızlı amına koyayım.
Şey ufa, ufalıp şey yapmamış da. Fayda etmez.
<laughs>
Hı.
Bak be saldırısına bak benim.
<laughs> Taramalı'yı alsan oğlum ha.
<laughs> Kana susamışım da var.
Oo.
Duracağım sadece kanka. Geri. Dur burada Q'yu açacağım bekle. Ay bir an bana vuracak sandım ya. Ben gidiyorum.
Ulan iki kill daha ya.
Oğlum çok kanser lan.
Uh. Ver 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 ver.
Hayır. Vallahi içmedim. Manyak mısın? Ya balkonda içiyoruz, ondan olabilir mi bize kuşum?
Kanka
Heh.
senin saldırı hızı kaçtı? Benim.
beş.
Oy.
<laughs>
Ben bende saldırı hızı eklentisi yok kanka bir de. üç yetmiş benim.
Gördüm.
on yedi örs oldu.
Hayvan herif. Ben de dokuz örs var. Hmm.
Kanka. Kanka.
Geldim geldim.
Sıkıntı yok. Bırak gelsin. Gel buraya gel. <laughs>
Doğurttur kanka, ne olacak ki doğurtturunca?
Al bıraktım sana. <laughs>
Bak şimdi prizmatik eşya ne alayım? Tek yoldaş. Oo, bunu ver.
Ben hala saldırı hızı alıyorum ya. Ne kadar aç köpeksin İsmail ya. Ortalama güçe yüz altmış sahip.
Son maç mı bu?
Büyük bir ihtimal.
Kanka.
Kanka, ya göremedim saldırı hızımı. Kim var karşımızda? Aa. Bunlara ne yapacağız?
Ne mi yapacağız?
Bunlar, bunlar beni tekliyor kanka.
Bana sal, bana sal, bana sal, bana sal, bana sal. Bana sal. <laughs>
Yemin ederim hiçbir şey yapmadım. Bıraktım bu işte sadece. <laughs> Sadece sağ kliğe bıraktım ya.
Bak şimdi. Kanka. altı yüz altı yüz otuz A D üç yüz elli beş sıfır iki yüz elli bir büyük direnci üç yüz elli saldırı hızı.
Nasılım? Oğlum sen benim statlarım, benim statlar da psikopat gibi. Koyayım.
Sizdeyiz kanka diyor. Ey lan destekçilerimiz de var.
<laughs> Kanka sen tut önde. Oha tek attı bu bana ya. Oy! Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Suluk yapma. O çocuğu. <laughs>
<laughs> Çok iyiydi. <laughs> Çok iyiydi.
Of. Kill alamasaydın yalnız bok olurdu kanka.
Statlar neydi öyle ya?
Kill alamasaydın maç bok olurduk biliyorsun değil mi?
Benim stat. E, tabi tabi. Of. Oğlum o statlar neydi ya? Dur bakayım.
Ne kadar vurmuşuz?
yetmiş sekiz K.
kırk yetmiş sekiz K. İyi lan ben de iyi vurmuşum ha. Arkada arkada çalıştım sadece.
Hayır. Ta-
<laughs>
Hayır öyle hani çok çok canlı bir tank yoktu oyunda. Yoksa daha fazla vururdum o. <laughs> İyi güzel.
Ha, sandık aç.